Burada da bir bileşik orantı sorusu var. Şu şekilde düşünelim. Şuraya kişi diyelim. Gün sayısı. Buraya da dönüm diyelim. Şimdi 5 kişi 10 günde bir dönüm yapıyor. Yalnız çiftçi 30 gün çalıştıracağız biz bunları. Yine 5 kişi bir 10 günde bir dönüm daha yapar. Bir 5 kişi 10 günde bir dönüm daha yapar. Böylelikle biz şunu yakaladık. Toplam dönüm sayısı 15'ti. Şurada söylüyor. 3 dönüm gitti. Geri 12 tane dönüm kaldı. Yalnız işçi sayımız bir 20 kişi daha artacak. 25 kişi olacak. Bunu kaç günde bitiririz onu hesaplamaya çalışacağız. Buradaki mantık şu. Biz her zaman yapılan işi mesela bunun için aldığımızda bir birim yapılmış. Kaç gün kaç kişi çalışmış? İşte 5 çarpı 10 deriz. 50 birimlik bir iş yapıyor deriz. Aynı yöntemi aşağıda uyguladığımızda bu sefer dönüm sayısı 12 olacak ama 25 işçi x günde bitirir diyeceğiz. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda, gerekli sadeleşmeleri yaptığımızda şununla şu gider bir 2 olur. X eşittir 24. Aslında burası da 24 gün olacak o zaman. Toplam gün sayısını soruyor. 10, 20, 30, 24 de buradan 54 günde bu iş biter diyoruz.